Evet beyler, İmmortal Gaming ailesine hoş geldiniz. Serverimizde e, eğlence hiç bitmez. Öyle bir şey diyeyim size. Altta serverimizin I P'si vardır. Immortal Gaming'e bekleriz. İlk oyunumuz renk oyunu öner. Buyurun kafese. Kafese geç. Kafese. Kafese geçin beyler. Gelin kafese. Sarı renk dışı infaz. Sarı renk dışı infaz. Geçin beyler sarı renge. Geçin sarı renge.
Mega kill.
Evet beyler, devam ediyoruz. Sarı renk dışı infaz. Geç sarı renge. Evet beyler, şimdi oyunumuza başlıyoruz. Bir dakika. Beyler, sarının çaprazı mavi, mavinin yanı kırmızı, kırmızının yanı sarı, sarının yanı turuncu, turuncunun yanı mavi, mavinin çaprazı sarı. Komutlarımız budur beyler. Başlıyorum komutlarıma. Sarının çaprazının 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 yanının yanının çaprazına geç bir. Geç iki. Geç üç. Gömüyorum bir. Gömüyorum iki. Gömüyorum üç. Tamam beyler, gömmeye gerek kalmadı. Hepiniz doğru yaptınız. Şimdi beyler infaz boz, her şey boz. Sarının çaprazının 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 yanının yanının çaprazına geç. Geç bir. Geç iki. Geç üç. Gömüyorum bir. Gömüyorum iki. Gömüyorum üç. Gömdüm beyler.
Beyler,
beyler doğru cevap sarıydı. Sarı dışı
çeksin. Devam edelim beyler.
Sarı dışı
kill çeksin, devam edelim.
Sen de kill çek kardeşim. Devam edelim.
Dominating.
Evet beyler,
S V'mizin I P'si sürekli alttan güncellenmektedir.
Hepinizi bekleriz. Devam ediyoruz beyler. Şimdi beyler duvara yapışın. Tele yapışın beyler.
Beyler bu cüce bu deve, bu cüce bu deve, bu cüce bu cüce bu deve.
bu deve, Sağa bak, sola bak, sağa bak, sağa bak, sağa bak, sola bak. Tamamdır beyler. Şimdi beyler
Domboz cüce.
Evet kardeşim.
Oynuyoruz demediğim için
öldüm.
L R'mizi atalım.
Bir dakika. Evet. Şimdi E G'mizi verelim. Bir dakika, bir dakika. on beş I B'mizi verelim. Başlayalım diye.
Rampage.
Evet beyler. İmmortal Gaming Sunar. Hepinize kolay gelsin. Serverimizin I P'si alttan yazılmıştır. Hepinizi bekliyoruz beyler.
İlk videomuz olduğu
için fazla uğraşmadık. Bir dahaki videolarımızda da
sizi izlemeye davet ediyorum.
Kolay gelsin.